Cenk Bey merhaba.
Ne?
Benim sizinle konuşmam lazım.
Demet, yani şu an hiç sırası değil yani.
Cenk Bey lütfen bana iki dakikanızı ayırın. Sizinle konuşmam lazım. Benim olayla hiç alakam yok.
Ama olay şu an yargı sürecinde. Benim de yapabileceğim çok bir şey yok.
Biliyorum, biliyorum Cenk Bey ama ben o adamı tanımıyorum ki. Ömrümde hiç görmedim ya. Hiç, hiç tanımıyorum ben o adamı.
Tamam Demet, sakin ol biraz.
Cenk Bey ben nasıl sakin olabilirim? Ha? Siz hiç suçsuzken iftiraya uğradınız mı? Ya siz beni tanıyorsunuz. Bana yardımcı olun lütfen.
Tamam, elimden geleni yapmaya çalışacağım.
Cenk Bey bakın yıllardır yanınızda çalışıyorum. Siz beni biliyorsunuz. Eğer eğer Yelda Hanım şikayetini geri almazsa biterim ben. Kariyerim mahvolur ya. Hiçbir yerde iş vermezler bana. Annem hasta. Biliyorsunuz siz, ona ben bakıyorum. Ne olur Cenk.
Tamam Demet. Ben elimden geleni yapacağım. Tamam.
Emin misin Hakan? Kesin ayrılmışlar mı bu sefer? Kenan Cansu'ya söylemiş. Öyle mi? Hmm. Suratın neden o halde olduğu belli oldu o zaman. Tamam, sen bir şey yapma şimdilik, benden haber bekle. Tamam, hadi görüşürüz.
Demet'i gördüm aşağıda. Daha doğrusu kız beni bekliyormuş.
Ee?
E'si, şikayetini ne zaman geri alacaksın Yelda? Kız perişan halde.
Ha alacağım ya. Alacağım almasına da şimdi alırsam çok dikkat çeker.
Ha bir de keyif alıyorsun bu durumdan yani.
Ha yok, ben tamamen başka bir sebepten dolayı çok mutluyum bugün.
Yelda lütfen şikayetini geri al. Yazık kıza.
Tamam tamam. Her şeyin zamanı var. Bende, plan bende.
Aa, merhaba, geleyim mi?
Ee, gel, gel tabii. Hoş geldin Işıl. Cenk de çıkıyordu şimdi.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Efendim hoş geldiniz, hoş geldiniz. Oturmaz mısınız? Bir şey içmez misin? Kahve falan, başka bir şey söyleyeyim.
Teşekkür ederim canım, hiç almayayım. Ya derneğe dönmem lazım da biraz acelem var.
Evet.
Yelda'cığım, ben senden bir şey rica edecektim.
Yani yapabileceğim bir şeyse ne ala tabii ki.
Tabii tabii yapabilirsin. Ee, ev kadınlarının dikiş işleri için benim bir atölyeye ihtiyacım var.
Ha, evet tabii, muhakkak vardır. Ben nasıl yardımcı olabilirim anlamadım ama.
Yardımcı olabileceğini söylemiştin ya.
Evet. E, atölye. Atölye, atölye, atölye. Tabii bizde atölye var.
Ama bu yoğunlukta sana makine bağlayabilir miyim bilmiyorum yani.
Yelda'cığım, kreasyonun hazır olmadığını ben biliyorum. Ay üstelik kaç kişiler ki? yirmi dört saatte çalışmayacaklar. Yani bize kenarda bir yer ayarlayabilirsin.
Yani mümkün olsa çok isterim, biliyorsun ne kadar yardımsever bir insan olduğumu ama benim e, başka mesuliyetlerim var.
Söz vermiştin.
O o zamandı. Ya şartlar koşullar değişti. Sen de biliyorsun hemen koskoca bina bağışladım ya derneğe. Sen bana güvenerek mi hayır işine girdin? Yanlış olmuş yani. Biraz da kendiniz çabalayın ya. Kendiniz çözün bu problemleri. Öyle değil mi?
Tamam Yelda. Anladım ben seni.
Ay sen de hemen sinir yapıyorsun ya. Bu başkanlık seni bir, bir gelmiş galiba. Beceremeyeceksen ver bana ben yapayım. Okey.
Işıl? Şirkete gelmişsin, haber vermedin.
Önemli bir şey yok hayatım ya. Evde konuşuruz biz. Ben şimdi seni işine alıkoymayayım.
Allah Allah. Sen de bir şey ama çıkar ortaya, dur bakalım. Ne haber?
Olsun Mete, senden.
Toplantıyı iptal etmişsin. Her şey yolunda mı?
Yorgunum, biraz yalnız kalmam lazım. Çiftlik evine gidip biraz kafa dinleyeceğim. İyi değilim yani.
Hı. Zeynep'le mi bir şey oldu?
Bana soru sorma abi. En yakın arkadaşım sen, bana soru sorma abi. Hala neler söyledim belli yani Zeynep, Zeynep'le bir şey oldu diyorsun. Yalnız kalmak istiyorum diyorum ya. Bunun neyini anlamıyorsun? Hala duygu... Zeynep'le bir şey oldu diyorsun abi. Zeynep'le bir şey oldu.
Herkes de bir garip bugün, ben anlamadım ki ya. İyi misin oğlum?